Ben hala niye burada olduğumu tam anlayamadım. Sayın Başsavcı Vekilim, Hilmi Bey'in avukatı Yekta Tilmen zaten gerekli açıklamalarda bulunmuş. Bu resmin neresinde olduğumuzu size anlatmış diye biliyorum.
Bir de senden duyalım istedik. Demek ki. Her defasında babanın yanındaymışsın. Ilgaz Kaya ya da Hilmi Yozba. Bu kişiler bu süreçte para konuştu mu? Tanıklık ettin mi?
Açıkçası ben Ilgaz Savcı'nın evinde kapı dışarı edildim. Kendisi beni eve davet etme kibarlığında bulunmadı. Yani dolayısıyla ne konuştuklarını bilemiyorum. Bizim evde de üçü bir arada konuşurlarken çok affedersiniz ben tuvalet ihtiyacı için aralarından ayrılmak zorundaydım. Biraz da uzun sürdü. O yüzden konuştular mı, konuşmadılar mı, anlaştılar mı ne söylesem yalan olur. Tek bildiğim benim bu olaylarla bir ilgim yok. Karışmadım.
Demek ilgin yok, öyle mi? Bu makine sizin hukuk bürosuna alınmış. Talimatı bizzat sen vermişsin. Sahte imza atılabiliyor bununla. Niye verdin siparişi?
Çünkü Yekta Tilmen böyle ufak işlerle uğraşmaz. Biz ilgilenmek zorundayız.
Makine nerede?
Bilemiyorum. Ofise teslim edilmiş mi, alınmış mı?
Başsavcım, bu Yekta Tilmen'i bir daha mı görsek acaba?
Neden acaba ben sizin hep bir şeyler karıştırdığınızı hissediyorum avukat? Dün gece neden buraya geldiniz? Neden Ilgaz Savcı'yı izlediniz nezarethanede? Senin Ilgaz Kaya ile derdin nedir avukat?
Aksine benim kendisiyle bir derdim olsa çok daha başka bir şekilde gelirdim buraya. Çünkü dün çok büyük bir usulsüzlükle karşılaştım. Ama iyi niyetli biri olduğum için şikayette bulunmadım.
Mesela? Ne?
Eşi Ceylin Erguvankaya dün bütün gece kendisiyle birlikteydi nezarethanede. Sarmaş dolaş. Bildiğim kadarıyla Ceylin Hanım'ın parmaklıkların öbür tarafında olması gerekirdi. Doğru değil mi?